Marjinal Sohbetlere hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ben Mutlu Tuncer, Cenk Özen ve Göksel Kayseri. Bugün yine Urla'yı konuşacağız. Ee, önce siyasi bir şovdan bahsedeceğiz ki çok komik, çok komik bir e, siyasi şov. Ardından, ardından kıyılardan alınan para konusuna geleceğiz ki bu haberi sizlerden gelen şikayetler üzerine yaptık. Hakikaten çok haklıymışsınız. Zaten biz biliyorduk ama yetkililer bir türlü öğrenememişlerdi. Yetkililer bir türlü bilmek istemediler bu konuyu. Ee, kıyılarda nasıl soyuluyoruz onu göreceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar siyasi bir şova sahne olduk.
Evet.
Ee, elektriği kesilen bir vatandaşın nasıl şov malzemesi yapıldığını e, sizlerden duyalım şimdi. Ee, anlatın bakalım şey ne oldu?
E şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun elektrik zamları üzerine ben karanlıkta oturuyorum e, çıkışıyla baş, başladı olay.
Tamam. Hı hı.
E, bizim mail adreslerimize de geldi. C H P Genel Merkezi'nden mailler atıldı ilçelere. Gidin işte mahallenizde, ilçenizde birilerini bulun. Bunlarla ilgili şey yapın. Bir kamuoyundan ses getirelim babında. Burada da arkadaşlar sağ olsunlar çok aradılar. Mehmet abiyi buldular. Aa, Mehmet abi engelli bir evlat sahibi. Gariban bir abi.
Resmini vermiyoruz.
Tabii ki.
Ee, şey olmasın diye, rencide olmasın diye.
Tabii ki. Neyse, e, gittiler şovlarını yaptılar, çekimlerini yaptılar, fotoğraflarını paylaştılar. Mum ışığında yaşıyor dediler. İşte çare bulacağız, çözeceğiz.
Gerçekten mum ışığında mı yaşıyordu?
Fotoğraflarda öyle görünüyor.
Görünüyor, evet.
Görünen o.
Evet.
Biz e, o konuda çok bir şey bilmiyoruz ama e, elektriğin açtıracaklarını beyan ettiler sosyal medyadaki paylaşımlarından ki e, Mehmet Bey de aynı şeyi söylüyordu. Velhasıl zaman geçti, elektrikler açılmadı. Geçtiğimiz günlerde sekiz Temmuz'du galiba, Önder Şengüler denk gelmiş veya Mehmet Bey onu bulmuş. O bir paylaşım yaptı. İşte C H P böyle bir elektriği bile açamıyorlar. İşte mum ışığı kadar faydaları yok gibi.
Şimdi C H P, C H P Mehmet Bey'e söz vermiş.
Evet, evet.
Tamam mı? Açtırmamış, doğru mu? Ha, tamam.
Açtırmamış. O da gitmiş Önder Şengüler'i bulmuş. O demiş bayramdan sonra ben...
Varsa demiş sizde şey e, fayda, sizden fayda var demiş herhalde.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Evet.
O da söz verdi.
Hı.
Bayramın hemen arkasında elektriğinizi açtıracağım dedi. Ama ayın yirmi ikisindeyiz. Bugün yirmi iki Temmuz. Bayram biteli bir hafta olmuş.
Şimdi bunları Face'ten paylaşmışlardı.
Evet, sosyal medyada
Cenk.
Şimdi işin ana aktörlerinin e, paylaşımlarını e, Siz isterseniz bir tazeleyelim.
Hı.
E, bir okuyayım ben size buradan. Kim ne, neler paylaştı e, seyircilerimize.
Evet Cenk, e, şimdi Hakan Özbadur'un değil mi? C H P e, ilçe başkanının paylaşımını okuyorsun.
Evet.
Evet. Ama dikkat et, mangaldaki külleri uçurmayalım.
Aa, yangın mangın çıkar sonra.
Aman ha. Evet. Evet.
İlçemizin Yenice Mahallesi'nde kendi imkanlarıyla yıllar önce yapmış olduğu gecekonduda yaşayan Mehmet amca yaklaşık on beş gün önce eşini kaybetti. Astım hastası olan rahmetli eşi elektrik faturası yüzünden karanlığa mahkum edilmiş, evinde son günlerini yaşadı. Geçimini seyyar tezgahta sebze meyve satarak sağlayan Mehmet amca artan fiyatlar doğrultusunda mal alamamış, dolayısıyla faturaları ödeyememişti. Emeklisi dahi olmayan amcamızın aynı zamanda engelli bir oğlu var. Evinde hastası olduğu söylemesine rağmen acısını karanlığa hapsedilmiş şekilde yaşayan Mehmet amca ne ve nicesine elimizden gelen tüm desteği sağlayacağız.
Hı.
Sosyal medyasından paylaşımı yirmi altı Nisan'da.
Elinden ne gelmiş peki? Ne yapmış?
Ee, elinden e, bir şey yapmamış şu anda. E, bu paylaşım yirmi altı Nisan.
Şimdi bunu Face haberi yaptılar değil mi? Face'te paylaşım yaptılar.
Evet, Face, Face paylaşım yapıyorlar.
Adamın resmini yayınladılar. Mum ışığında değil mi?
Yayınladılar. Evet, unutunda.
Evet.
Ee, böyle de bir e, vatandaşları, kamuoyunu bilgilendirdiler sosyal medya aracılığıyla.
Valla Hakan'ı tebrik ediyoruz. Ee, çok iyi şey yapmış.
Bu vatandaş üzerinden kendisine oy mu devşirmeye çalışıyor artık veya bir şey
Evet. Evet. E, çok çok
Yani biz
yapıyoruz mu demek istiyor.
iyi bir şey yapmış.
yani biz de e, Mutlu abi biz hani bu iş oldu tamam, e, açılmıştır herhalde elektriğini ümit ederken e, bir bakarken, e, bakarken sosyal medyada Önder Şengüler bir paylaşımda bulundu.
Ee,
Biz de işin,
Aynı konu üzerine.
şimdi dur bakalım. Şimdi e, heh.
işin durumunu bilmiyor, bilmiyorduk yani.
Şimdi Hakan e, herhalde üç beş yüz lira falan bir şey zannetti bunu. Attı tuttu Face'ten elimizden geleni yaparız diye.
Ve nicelerini diyor ama.
E, he?
Ve nicelerini Mehmet amcanın ve nicelerinin o soruna çare olacağız diyor.
Hı.
Öyle demiyor mu?
Nasıl olacak bilmiyorum.
Evet.
Ee, ne kadarmış Mehmet amcanın şeyi?
Tüm desteği sağlayacağız. Ee, şimdi ben Mehmet amcaya sordum. Bugün sordum Mehmet amcaya ben.
Hı.
Ben de buldum Mehmet amcayı.
sekiz bin küsür lira değil mi?
sekiz bin beş yüz lira bir e, borcu olduğunu dile getirdi.
sekiz bin beş yüz lirayı duyunca yiğitlik bitti.
Ve şu anda elektriğin açık olmadığını, elektriksiz olarak yaşadığını
Evet. Ne zaman söylemiş onu? Face'te paylaşmış
yirmi altı
yirmi altı Nisan.
Hakan.
Nisan'da paylaşmış Cumhuriyet Halk Partisi Urla İlçe Başkanı.
yirmi altı Nisan'da. Yani bunu üç ay olmuş.
üç ay olmuş.
Ya kardeşim tamam biz siyasi mücadelemizi yapıyoruz dese tamam mı?
Ayrı bir şey.
Ayrı bir şey. Gidip orada şov yapıyorsun, açtırıyoruz işte biz elimizden geleni yapacağız filan.
E açtıracağız.
Ya yapmayın bunlar, artık basit şeyler bunlar. Her şeyin, her taşın altından çıkan bir AK Partili arkadaşımız var.
Evet.
Önder. Ee, evet yani e, bir yerlerde de bazen yazılar koyuyor, görüyorum. Bazen iyi noktaları değiniyor.
Bazen de kaldırıyor.
Ha, bazen de kaldırıyor yazdığı şeyi. Ee, Tepkiler alınca veya başka şeyler oluyor, bilmiyorum. E, şimdi bu arkadaşımız da tabii bu işe müdahil olmasa olmaz.
Tabii.
Çünkü Önder'in e, şeyinde var bu, fıtratında var.
Ya takip ediyor arkadaşımız diyelim.
Evet, her şeye müdahil olacağım diyor.
Yani ya
Kurban Bayramı'nın bayramlaşmasında zaten ben gördüm, şahit oldum. O Mehmet amca geldi, yakaladı. Önder geldi bana anlattı. Çözememiş C H P dedi, biz çözeceğiz dedi. Üzerine bir de sosyal medyadan paylaşım yaptı.
Hadi oku onu da.
ha, şimdi gelelim Önder Önder Şengüler'in sekiz Temmuz'da yaptığı paylaşıma. C H P'nin mumu yassıya bile kalmadı. C H P Urla İlçe Başkanlığı geçtiğimiz günlerde yine bir şov siyasetine imza atmıştı. Tıpkı Fırtına lakaplı Cumhuriyet Halk Partili Gençlik Kolları Başkanı'nın geçtiğimiz günlerde uydurduğu ilan panosu balonu gibi. Bu balonları da daha yassıya yetişmeden patladı. C H P ilçe örgütü Urla'da yaşayan Mehmet amcanın elektriği kesik, evin, evinde mum ışığında resimler çekmiş, hükümeti suçlamış ve Mehmet amca ve Urla halkı için gereğini yapacaklarını açıklamışlardı. Bugün Mehmet amca beni Urla meydanında yakaladı. Oğlum, C H P beni kandırdı. Resimler çekip elektriğimi açtıracaklarını söyleyip çekip gittiler. Bir daha ne arayan ne soran oldu. Diyerek sistemlerini dile getirdi. Olmadı C H P'li arkadaşlar. Size yakışmadı. Siyaseti boş verin. İnsanlık adına bu yaptığınız olmadı. Mehmet amca bayrama karanlıkta girdi. C H P, işte C H P zihniyeti bu arkadaşlar. Mum ışığı kadar ışık saçmazlar. Görüntü var, ses yok. İşleri güçleri insanlara umut vermek değil, ülke yönetmek. Bunlar daha Mehmet amcanın kulübesini yönetememişler. Bayram çıkışı Mehmet amcanın elektriğini açtıracağız dedi.
Bravo.
sekiz Temmuz'da.
Bravo. At Martini Debreli Hasan.
Tabii.
Evet, bayrama karanlıkta girdi Mehmet amca ama karanlıkta çıktı.
Tebrik, tebrik ederim.
<laughs>
Bayram bitti, hala karanlıkta.
Hala karanlık. Şimdi arkadaşlar,
Sen bugün mü görmüştün Mehmet amcayı?
Ben Mehmet amcayı bugün gördüm.
arkadaşlar. Şimdi bak arkadaşlar.
Cuma günü bugün.
Evet.
Bayramdan sonra dört gün beş gün geçti. beşinci günündeyiz. Mehmet amca dedi ki, oğlum dedi, elektriğimi açan neden olmadı. O geldi elektriğimi açacak, açılacak diyor. Bu geldi elektriğimi, elektriğim, elektriğim açılacak diyor ama hiçbirinin de elektriğimi açtığı yok.
E tamam ya, burada en azından haber oldu şeyde. Şimdi
Şu anda karanlıkta oturuyorum. Ya dedim Mehmet amca, bu senin dedim niye bu kadar çok zor mu dedim senin bu elektriğin ya dedim. Kaç lira dedim senin Mehmet amca elektriğin deyince Mehmet amca tabii sekiz bin beş yüz lira olduğunu söyledi. Yani orada meblağın meblağı da öğrendik.
evet, şimdi arkadaşlar e, Mehmet amcanın e, elektriğini açtırmakla iş bitmiyor.
Herhalde
Yani çözüm değil. Tamam mı? Şimdi burada e, siyasi bir çözüm gerekiyor bu.
kaşıkçı kavgasına döndü bu iş.
Ya şimdi olacak iş mi abi? Şimdi, şimdi tamam Mehmet amca fakirdir, şudur budur. E, evet, herkes elinden geleni yapsın. Ne kadar ödersiniz Mehmet amcanın şeyini, elektriğini?
Bir ay ödedin, iki ay ödedin, üçüncü ay yine patlayacak.
Bir ay ödedin, iki ay ödedin, üç ay ödedin.
Elektrik pahalı aslında.
E, tabii şimdi elektrik bir defa çok pahalı. Yani artık vatandaşın E, alamayacağı kadar.
Evet, maalesef fiyatlar.
Yani alamayacağı kadar pahalı. Tamam mı? Yani e, bu işe siyasi bir çözüm lazım. E, onu da tabii AK Parti'nin yapması lazım. E, esasında AK Parti ilçe örgütlerinin, il örgütlerinin e, raporlar tutup, tamam mı abi? Vatandaşın durumunu anlatması lazım. Oradakiler habersiz abi bu işten. elli milyar, yüz milyar maaş alan adam e, vatandaşın halini anlayabilir mi? Anlayamaz. Buradan raporlar yazacaksın. Vatandaş zor durumda, bunları anlatacaksın. Yani bunlara bir çare bulunacak, siyasi bir çare bulunacak. Acaba e, AK Parti ilçe başkanı yazmış mıdır? Kaç kişi var Urla'da elektriği kesilen, e, kaç kişi hizmet alamıyor, kaç kişi aç, kaç kişi hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bilmiyor, herkes kendi havasında. Olay bu zaten. Evet. Şimdi bunu geçiyoruz. Ee, gayet güzel yaz ayı, bak rüzgarlı falan filan. Ee, serin serin oturuyoruz ama sıcaklar da bir taraftan ge- geliyor, esas sıcaklar.
Tabii ki.
Şimdi kıyılarda arkadaşlar çok şikayet geldi bize. Ee, hepiniz biliyorsunuz, okuduğunuz şikayetleri de.
Serinlemek isteyen yanıyor.
Abi soyuluyoruz diyor adamlar. İnsanlar feryat ediyor, soyuluyoruz diyorlar. Soyuluyoruz. Neden soyuluyorlar? Denize girmek istiyorsan birilerine para vereceksin. Mecbur. Ya ne münasebet ya. Evet.
Bu, bu konuda çekimlerimiz oldu.
Şimdi
Onları bir izleyelim.
evet. Bir bakalım çekimlerimize. Şimdi her yerde bir şey var abi. Bir çete gibi kurmuşlar şeylerini, tezgahlarını. Yolları kesmişler. Seni kıyıya ulaştırmamak için ellerinden geleni yapıyorlar ve para alıyor herif. Otoparktan para alıyor, içeri giriyorsun para alıyor. İçeride hizmet alırsan tamam, hizmet al, para alacaksın tabii ama yani bu rezalet. Rezalet ve çok e, enteresan çocuklar. Bu yıllardır böyle. Ben iki sene önce muhtarın yerinde denize gireceğim. Adam yine kesmiş. Bu, bu sene de öyle zaten, hiç farkı yok. Bu sene biraz daha abartmışlar işi. Adam beni sokmuyor. Sokmuyor. Dedim kardeşim bak jandarmayı çağıracağım. İnat ettim ben de. Jandarmaya telefon ettim. Dedi ki özel mülkü dedi. Şimdi görüntüleri izleyelim. Ondan sonra yasalara bakalım. Sonra da e, konuşalım ne olup bittiğini. Devletin tasarrufunda olan sahiller millete parayla satılıyor. Kendi mülkünde dahi olsa işletmeciler barikatlarla kapattıkları sahil şeridine ayak bastı parası almadan kimseyi sokmuyor. Bazıları göstermelik olarak tesis kullanım bedeli diye talep ettiği ücreti sahile giren herkesten giriş ücreti olarak alıyor.
Şimdi gördünüz görüntüleri değil mi?
Evet.
Herkes kesmiş yolu, deli dumrul gibi köprünün başını tutmuş. İnsanlar girecek. E, bu ara geçen gün yine gittim ben muhtarın oraya denize girmeye. Arabayla sokmadılar beni yine. Dedim ki tamam, ben arabamı park edeyim dışarıya, yayan geleyim. Dediler ki o yayan da alırız, adam başı yirmi kağıt. E dedim alamazsın öyle para.
Arabalı yirmi, arabasız yirmi.
Evet, alamazsın dedim öyle. Yani arabasız geçsen yine alacak adamlar parayı. Tamam mı? Ee, şimdi bakın yasa ne diyor? Çok önemli bunlar bakın. Plajların sahibi millettir diyor kısaca. Denize giriş için para alamazsınız. Neden? Bak. Ee, şimdi bakın abi.
Şimdi Mutlu abi, plajların sahibi milletse eğer, plaj millet, denizin o kıyının sahibi de millet oluyor
Hı. Plajların sahibi millet.
E şimdi şöyle bir şey var.
sonuç sonuçta.
Ee, oraya yazmış altmış dönüm bilmem kaç metre tapulu arazi.
Hı. Hiç önemli değil.
Türkiye'de tapusuz arazi var mı? Hazinenin yeri tapusuz mu?
Şimdi bakın şöyle bak, çok önemli bir ayrıntı var. üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kanunun beşinci maddesinde bakın ne diyor. Kıyılar ile ilgili genel esaslar aşağıda belirtilmiştir. Kıyılar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Kıyılar. Kıyılar herkesin eşit ve serbest olarak yararlanmasına açıktır. Kıyı ve sahil şeritlerinden yararlanmada öncelikle kamu yararı gözetilir.
Bitti.
Bitti.
Bu kadar.
Şimdi burada bir öneri getireceğim ben. Hani biraz absürt bir öneri olacak. Madem kıyılar seksen milyonun, Türkiye'de seksen milyon kişi yaşadığını düşünürsek, seksen milyonun kıyılar seksen milyon değil mi? Şimdi bu kıyıları kullanan bu işletme sahipleri bu seksen milyona herhangi bir ücret veriyorlar mı?
Yine aynı kanunun altıncı maddesinde ise ne diyor bakın. Kıyı herkesin eşitlik ve serbestlikle yararlanmasına açık olup buralarda hiçbir yapı yapılamaz. Duvar, çit, parmaklık, tel örgü, hendek, kazık ve benzeri engeller oluşturulamaz. Yani kıyıya diyor,
Vatandaş istediği gibi gidebilir.
tabii vatandaşın geçişini engelleyecek herhangi bir şey koymak suç işlemektir.
Vatandaş abi.
Ya adamlar ev yapmış Mutlu abi yani.
Bunu takip edecek olan kim?
Evleri, insanların insanların denizin
Kolluk ve belediyeler.
Olur tabii.
içinde evleri var.
Şimdi bakın, bir defa Urla Kaymakamlığı'nın buna tak diye müdahale etmesi lazım. Tamam. Tak diye hemen müdahale etmesi lazım. Belediyenin müdahale etmesi lazım. Tamam. Şimdi orada tesisler yapmışsın. Tamam. Yani yasal mı değil mi? Onun tartışmasını bile yapmıyorum ama e, insanları, insanların oraya girişini engellemek suç. Suç.
İnsanlar avlusunu alıp da giremiyor.
Ne, ne diyorlar? Nasıl engelliyorlar?
Nasıl engelliyorlar? Bir mekanda zaten içeriye girdin, selamünaleyküm. Görüntülerde gördünüz. yüz lira verebiliyorsan içeriye girebiliyorsun. Vermiyorsan dışarıda.
Adam başı yüz lira.
Adam başı yüz lira.
Hı.
İşte içeride ne kullanıyorsan onunla ayrıyeten para alıyorlar mı? Bilmiyorum. Tabii ki hizmet, çay içiyorsa, kahve içiyorsa veya başka bir şey yiyorsa onun parasını verecek. O gayet normal.
Bu sadece plajdan faydalanmak isteyene yüz lira.
Ta- Yok daha plaja varmadın ki.
Ba ha varmadın mı?
Otoparktan girmek parası.
Ha, otopark yüz lira.
Otoparka geldin, içeriye gireceksin yüz lira.
Giriş ücreti, evet.
Hı hı. Diğer tarafta ise kapıda e, arkadaşlarımız var. Bodyguard tarzında. Ellerinde post makineleri. Nakdin yoksa kredi kartı da geçiyorlar.
Aa, kolaylık sağlıyor vatandaşa.
Tabii ki. Tabii teknolojiyi kullanıyorlar.
Oo, evet, evet.
Ve e, içeriye giren herkesten yirmi lira alıyorlar. İçeride bir de ayrıca yok, bu başka bir yer.
Şimdi bu yüzden sonra bir yirmi lira.
İkinci yerden bahsediyorum.
Ha, başka bir yerde, evet. Hmm.
Aa, yirmi lirayı aldıktan sonra siz içeriye girdiniz.
Hı hı.
yirmiyi verdiniz kişi başı.
Rahatladın.
Tabii ki. Bir hafiflediniz şöyle bir rüzgarı almaya başladınız.
Ha, tamam.
Sahilde şezlonga oturdunuz. Hemen bir görevli geliyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Tost makinesi var mı yine elinde?
E, tabii ki var.
Ha. <laughs> Evet.
Şezlong kullanma bedeli yetmiş lira. Tamam, şezlong için para ödenir. Şezlongunu getirmemişsin. Oturuyorsan kira. O olabilir. Gayet normal. Ama içeriye giren şezlongu kullanmayacaksa, havlusuyla taşın üzerinde veya kumun üzerinde oturacaksa ondan para alamazsın. Yani bu en baştaki yirmi liraya getiriyor olayı.
Evet.
O yanlış. Tesis kullanacaksa tesiste zaten yeme içmesini onların uyguladığı fiyat tarifesine göre itirazsız veriyorsun zaten.
Şimdi peki şeyde nasıl durum arkadaşlar? Ee, bu devlet demiryolları kampında, polis kampında, e, eğitim, eğitim tesisleri.
Or
O ne demekse herhalde komando eğitiliyor orada. Mesela devlet demiryolları e, komando işçiler yetiştiriyor mesela. Eğitim kampı ya ulan, şeyde neyi eğitiyorsun deniz kenarında?
Tabii. Abi ne iyi çok da önemli değil esasında da.
Ha. Ya şimdi ismi öyle de, ismi öyle de e, işin şakası, latifesi de e, esasında devlet de aynı şeyi yapıyor.
Tabii ismi öyle.
Devlet de kapatmış. Para alıyor değil mi devlet demiryolları?
Evet.
İşin kötüsü devlete ait kurumların bazıları da yasayı adeta görmezden gelerek aynı uygulama ile vatandaşları adeta haraca kesiyor. İşte Devlet Demiryolları kampı. Hani kıyılar kamunundu? İşte e, gördünüz değil mi görüntüleri de?
Evet.
E, devlet de şey yapıyor. Yani yasa masa tanınmıyor. Böyle bir şey olur mu abi ya? Değil mi?
İçeriye tesisler yapmışlar. Tesislerden faydalanacaksınız, parayı ödersiniz ama sahili kullanacaksınız. Ben havlumla geldim, gittim. Mutlu değil mi abi?
Havlumla geldim, gir, denize gireceğim, çıkacağım. Evet.
Genel anlamda yani plajlarla ilgili, kıyı kenar kanunu, kanunu ile ilgili e, maalesef e, yeteri kadar işte uygulanmıyor. Şimdi şöyle bir şey, sadece Urla'ya özgü bir şey değil bu. Türkiye'nin belki sorunu.
Tabii tabii tabii.
Belki Türkiye'nin sorunu bu.
Tabii.
Mesela Alaçatı'ya gidin, Çeşme'ye gidin.
Ya Çeşme. Tabii.
Aynen.
Body, yani sanki böyle vücut geliştirme şampiyonluğundan kopmuş iki tane adam orada bodyguard.
Aynı. Tabii.
Hadi deyin gidin bakalım, ben işte plajımı aldım, şemsiyemi aldım, sezonkumu aldım. Burada denize gireceğim. Girebilirsin.
Anam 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 hastanelik ederler adamı.
Yani hastanelik olursunuz.
Tabii.
Ya,
Yani şimdi o iri yarı adamı koymaları bir mesaj veriyor sana.
yani giremezsin diyor sana burada psikolojik olarak yani.
Tabii.
Hemen şöyle oluyor. Hastane bu tarafta.
Şimdi jandarma arkadaşlardan şunu rica ediyorum.
Yani bir de şöyle bir...
Yasayı uygulayın. Yasayı uygulamaları gerekiyor. Ne yapması gerekiyor? Bir dakika kardeşim, sen buradan para alamazsın. Adam girecek, arabasıyla yanaşacak kıyıya veya yürüyerek denizine girecek, çıkacak. Senin hiçbir tesisinden faydalanmayacak. Seni de rahatsız etmeden e, geçecek. Her e, mülk sahibi, özel mülk de olsa kıyıya ulaşımı açmak zorunda. Kıyıya ulaşmak herkesin hakkı çünkü. Hiç öyle bir şey diyemez. Jandarma da geldiği zaman burası adamın özel mülkü, kusura bakma kardeşim diyemez. Diyemez. Yasa, eğer bu yasalar, biz bir hukuk devletiysek bu yasalar geçerliyse diyemez. Ha yok, başka bir yerse burası diyebilir.
Evet.
Bilmiyorum. Tamam. Böyle. Evet, haftaya inşallah şey vermiş, söz vermiştik, e, kaymakamı davet edeceğiz diye. E, bu hafta olmadı. Bayram girdi, hastalıklar girdi araya, Cenk'in hasta olması falan. E, önümüzdeki hafta inşallah e, Kaymakam Bey'le bir sohbet yaparız. E, ben herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler diliyoruz bizler de.
İyi günler diliyoruz biz de.
Kendinize iyi bakın.